Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu yumurta slime koydurma yapacağız.
O ince ama. Dur şöyle çekelim bak.
Ha, tamam. Zaten ben böyle uzattım, inceldi.
Getir.
Çok güzel sokuyoruz.
Kaldır kaldır.
Kaldır kaldır kaldır. Yüzümün gitmesinden korkuyorum.
Dur çok kaldır. Şurayı kaldır. Şu şu.
Bunu mu?
Hı. Tamam.
Gitmesinden. Ay yüzüm gitmiş.
Şu inceyi kaldır.
Bu ince.
Saniyeyi yetiştirmemiz lazım.
Evet. Hızlı ilerlemiyor zaten. yüz seksen saniye yani.
Koy hadi, indirsene aşağıya doğru.
Şunu biraz daha şöyle soksak. Böyle bırakacağım.
Tamam. Yeterli mi bu kadar slime?
Hı hı. Bekle, ben bir parmağımı sokayım. Yeni yumurtamız çok güzel gözüküyor.
Getir.
Neyse bir de içine dökelim.
İçine dökülmedi. Tamam, bundan dökeceğim.
Bir şey olmaz. Yok yok. Şunu iksirlerimizden dökeceğim. <laughs> Yeşil iksir.
Kameraya doğru.
Bu şekilde size gösterelim. Mamma mia.
Tamam, onu bana verebilirsin. Bitenleri bana ver, kapağını kapat.
Bunu dökeceğim. Bu şekilde. Bir bakayım. Ana altın sanki. Altına geldik. Altını çok severim. Şu şekilde göstereyim. Şu, şimdi bunun ismi neydi?
Mavi, sim.
Altınlardan olan. Altınlardan olan.
Altınlardan.
Yakup muydu?
Yakut, elmas, pırlanta.
Ben şöyle bir çalkalıyoruz.
Tamam.
Gör. <gasps> Spiderman yüzüm gitti.
Çok güzel.
Şöyle çalkala çalkala. Sen de çalkala.
Süre bitiyor.
Hadi şimdi anne. Part ikide devamını yaparım. Neyse ben.
Bitti mi bu? Ay.
Part ikide devamını yaparım ben. Bir şey olmaz. Şu şekilde göstereyim. Devamı Part ikide. Biz de o sırada biraz malzemeleri toplasak mı? Şuna bak. Bunlardan çok tiksiniyorum. İçine koyduğumuz slime <laughs> Ama biz bunları slime. Çok güzel bir şey. Çok güzel. Bayıldım. <laughs>